Günaydın, hayırlı sabahlar. İskambil falıma hoş geldiniz. Fal açıyorum. Niyet ettim. Terazi burcuna. Terazi burcuna gelsin. Evet, terazi burcu. Biraz şey var. Biraz şey fiziksel bir rahatsızlık var. Bir de beyin çok dolu, yorgunluk var. Ama toparlıyorsun çabuk. Yani terazi burcu kendi kendine de hani tedavi edebilir yani. Hemen de ilaca sarılmaz. Böyle kart gösterdi yani. Bir bitki çay, bitki bir şey yani bitki bir şeyler böyle. Çok güzel fırsatların var. Çok güzel bir konuşmaların olacak. Telefon konuşması olur, yüz yüze olur. Gelişmelerin güzel. Konuştuktan sonra memnun kalacaksın. Yani bu konuşmadan memnun kalacaksın. Bir de şey söyleyeceğim. Yani öyle yazan bir kişi yazdı zaten. Çok yavaş bakıyorsun ama yavrucuğum ben de böyle çabuk yine bakamam. Ben düşünerek bakıyorum. Yani ben de çok böyle profesyonel falcı da değilim. Yani kartlardan anlıyorum. Anladınız mı? Yani ben öyle çabuk ezberli konuşamam. Böyle. Şimdi Kalabalık bir insanlar çıktı. Kalabalıksınız. Şöyle diyeceğim Terazi burcu. Sen biraz kalabalıktan uzak dur. Kalabalık seni beynini yoruyor. Kalabalıktan uzak dur. Yani çok kalabalığa girme. Seni stres oluyorsun. Kalabalık sana iyi gelmiyor. Bekarlara söylüyorum ve ayrılmış kişilere söylüyorum. Kart öyle gösteriyor. Gelişmelerin var. Ferah kartı çıktı. Bir şeye ferahlanacaksın. Gelişmelerin güzel olacak. Mesela bir şeyin gelişiyor. Mesela bir iyileşiyorsun ya da yani, iyileşiyorsun ya da bir işin iyi gidiyor böyle. Ama kalabalıktan uzak durun. Çok kalabalığa girmeyin. Geçmişin kartı geldi. Geçmişi böyle geçmişe takılı değilsin. Bak çok geçmişe takılı değilsin. İyi günlerin de oldu, kötü günlerin de oldu ama geçmişe öyle çok takılı değilsin. Takılmıyorsun zaten. Bir haber gelecek sana ya da bir evrak, belge, bir haber alacaksın. Güzel haber alacaksın. Belge de olur, kart, belge, haber işte. Çünkü bu kart her şeyi temsil ediyor yani. Belge de olur, haber de olur. Böyle ama geçmişe takılı değilsin onu hani geçti o. <clears throat> Geçmiş gitti. Kalbi boş olan terazi burcu, ne istediğini bilmeyen terazi burcu. Sakın bana darılmayın, <laughs> kızmayın. Ne istediğini bilmiyorsun. Bak, birinden hoşlanıyorsun, çabuk sıkılıyorsun. Birinden hoşlanıyorsun, çabuk sıkılıyorsun. Karşı tarafı biraz tanımaya çalış. Mesela hani Nasıl desem, tamam görünüşe çok önem veriyorsun. Bir de akıla çok önem veriyorsun. Yani akıllı olacak, güzel olacak, yani sempatik olacak. Yani dört dörtlük bir şey yok. Sen bir şeye böyle çabuk çabuk sıkılıyorsun. Karşı tarafı biraz dinle. Bir bak. Belki yani görünüşü böyle aldanabilir yani. Mesela çok da güzel değil mesela ama konuşması güzel, dili güzel böyle. Yani bir şey çeker seni. O yüzden çabuk sıkılıyorsun. Biraz karşı tarafa dinle. Devlet kapısından devlet kapısı çıktı sana. Devlet kapısı. Devlet kapısından bir şey duyacaksın devlet kapısına. Bir de şöyle bunu şeye söylüyorum, en çok erkeklere dikkat edin, karaciğer bölgesi, çünkü terazi burcu güzel yemekler sever, böyle güzel tatlılar. Karaciğer bölgesi yağlama böyle çok yağlı yemeyin. En çok erkeklere söylüyorum. Şimdi şöyle yorum yapalım. Bir ev gözüktü, ev. Önce böyle diyeceğim. Evde çok duramıyorsun. Bak. Evde çok duramıyorsun. Dediğim gibi bak onu da genel söylüyorum. Kalabalıktan uzak durun. Neden söylüyorum? Evde duramıyorsun. Bak kart da öyle gösterdi. Evde sen çok duramıyorsun. Evde sıkılıyorsun mu ne? Yani herkes isterken evinde böyle rahat uzanmak, dinlemek, film izlemek. Ama sen evde duramıyorsun. Ev sana şey gibi geliyor. Otel gibi geliyor böyle. Bir de bir evle ilgili şöyle diyeceğim. Evi değiştirmek istedin, olmadı. Şu an hiç değiştirme. Şu an aynı yerde dur. Evi değiştirmek istedin, olmadı. Yani kiralık ya da satın almak, yani değiştirmek ev. Ama şimdi yapma, aynı yerde dur. Değiştirme, aynı yerde dur. Şimdilik.
Ağız kavgası bir evli bir erkekle olacak. Ağız kavgası, dil kavgası, dil kavgası olacak. Tartışma yani. Görüşmelerin olacak dışarıda. Şimdi bunu ben böyle yorumlayacağım. Belki böyle çok çalışan bir terazi burcu. Böyle hareketli birisi böyle çıktı. Böyle çok çalışan ya da yollara giden, böyle giden, git gel yapan, bilmiyorum öyle çıktı. Görüşmelerin çok, enerjini çok harcıyorsun. Biraz dur, biraz sakin ol. Hem şey yapma öyle motor gibi şey olma. Biraz sağlığını düşün, bedenini düşün. Böyle. Yani fiziğin şeyini düşün, yani sağlığını düşün. Çok tempolu koşuşturuyorsun, tempolu. Hırs mı var bilmiyorum. Sonuna bakalım. Kiminle kalacaksınız? Neyle kalacaksınız? Terazi burcu. Kim okumuş, bırakmış ya da devam etmiş, bitirmiş, kendi mesleğini devam edecek. Avukat, devlet kişi, kim mesleğini yani ertelemiş ya da okumuş sonra atanamamış, o da olabilir. Yani her şey avukat olacak. Avukat, devlet kişi. Aileden uzak durun. Aileden birisi seninle böyle sana böyle laf sokuyor. Ama kart göstermedi. Kadın, erkek, aile yani. Akraba, aile. Akraba işte. Sana böyle laf sokmaya çok bayılıyor. Hoşuna gidiyor seni böyle incitmeye. Ondan uzak durun.
Fırsatların var, güzel gelişmelerin var. Bir de bir fırsatın vardı, kaçırdın ama üzüldün. Bir fırsatın vardı, kaçırdın, üzüldün ama yine fırsatın olacak. Güzel gelişmelerin olacak. Bir de bir akşam üstü çıkıyor. Akşam. Akşam neden? Akşamı mı seviyorsun? Akşam seni rahatlatan akşamüstü. Akşam. Seni böyle rahatlatan. Şimdi öyle olur yani, çalışırsın, akşamı beklersin. Çabuk akşam olsun da eve gideyim. Böyle gibi bir şey. Seni rahatlatan akşamüstü. Şimdi burada bir evle ilgili miras olur, tapu işlemi olur. <coughs> Yapamadın, olmadı, boş kartı çıktı. Dediğim gibi ilk açılımda da söyledim. Ev değiştirme ya da tapu işlemi bilmiyorum. Şu an dur, hani işlem yapma. Şu an aynı yerde dur. Yani evi değiştirme, tapu işlemi, kiralık arama. Şu an aynı yerde dur, değiştirme. Tamam mı? Aynı yerde dur. Baya bir kartlar geldi. Çok kartlar geldi. Bu senin iş yerin ya da bir devlet bir yerin. Darbe çıktı kartı. İş yerin, devlet yerin darbe çıktı. Yani hoş olmayan, yani hoşuna gitmeyecek bir şey duyacaksın. Hoş olmayan bir şey duyacaksın. Yani darbe. Bir de iş yerinde iş arkadaşından da olabilir, patrondan da olabilir, darbe alacaksın. İşte seni hoşuna gitmeyecek bir şey duyacaksın. Kart öyle gösteriyor, o yüzden öyle söylüyorum.
Uzak yollarınız var. Uzak yollarınız var. Bir de uzak yoldan görüşme var. Görüşme yapacaksın. Önce böyle diyeceğim. Uzak yola gitmek isteyen uzak yol gözüküyor. Bir de uzak yolla ilgili eğer bir konuştuğunuz varsa ya da beklediğiniz bir şey varsa görüşme yapacaksınız. Belki de şöyle de var. Üçüncü söylüyorum. İş değiştirme uzak yolda olacak. İş değiştirme uzak yolda olacak. Kalabalık insanlar çıktı. Yeni insanlar çıktı. Aşklar var. Aşklar var. Flörtler var. Aşk var. Yeni insanlarla tanışıyorsun. Yeni arkadaşlık kuruyorsun. Bir de şunu da bari söyleyeyim. Ama bazen hani diyorlar saçmaladın, kart öyle gösteriyor, öyle söylüyorum. Çocuğu olan terazi burcu, dikkat edin, bekar olan bir kadınla buluşuyor sizin çocuğunuz, oğlunuz. Ayrılmış bir kadınla buluşuyor, haberiniz yok şu an. Çocuklarınıza da dikkat edin. Bir kadınla buluşuyor, kadın eşinden ayrılmış, kendisi bekar çocuk. Ya genç yani, çocuk derken hani öyle çok çocuk değil, yetişkin yani görüşüyor. Hani haberiniz yoksa ben size söylüyorum yani. Ama o çocuğunuz size söylemiyor demek istiyorum. Biraz parayla ilgili sıkıntınız var. Borçlarınız var, neyiniz var bilmiyorum. Sıkıntı var parayla ilgili. Koşuşturmada senin şeyin. Güzel görüşmelerin var. Çok güzel görüşmelerin var. Neye uğraşıyorsun? Şu an koşuşturuyorsun, uğraşıyorsun. Bak tertemiz kartlar çıktı. Güzel. Yani illa aşktan bahsetmiyorum. Güzel görüşme senin için önemli. Senin için önemli olacak. Evli bir kadın rahatsız. Evli bir kadın rahatsız. Rahatsızlığını duyacaksın, hastalığını duyacaksın. Evli bir kadın.
Ve son kartı bakalım. Hadi bakalım. Oy, güzel kartlar geldi sonunda. Evet, şimdi böyle yapalım, böyle edelim. Biraz agresiflik var, sinir stres var sizde. Agresiflik, sinir stres var. Bak ama tertemiz kartlar geldi sonunda. Şimdi eğer eşiniz, bunu da evlilere söylüyorum. Eşiniz, bak eşiniz bir devletle işi bitecek. Bir devletle, bir devlet bir adamla işi bitiriyor. Yani bitiriyor derken hallediyor. Yani bitti. Bu iş bitti. Bu iş bitti. Bir de ayrıca söylüyorum. Evli kim beni izliyorsa evli. Ferah kartı çıktı. Bak onun kartı çıktı. Bir şeye kurtuluyorsun. Oh be diyorsun. Bir oh be. Böyle bir rahatlıyorsun yani. Bitti diyorsun. Bak burada da bitti. Ve son kart. Sürpriz gelişmeler var ve sevinçli haber var. Sevinç. Son kart böyle. Bu kadar Terazi burcu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Görüşürüz.